Burak, sen kendini yere atan bir oyuncu muydun? Beşiktaş performanstan önce. Yani ben Beşiktaş kariyerinde olmadığını buraya şey yaparım, şahitlik ederim.
Hı.
Ama öncesindeki o eleştirileri ne kadarını haklı buluyorsun? Yani sürekli offside'a düşmen, kendini yere atman, bu eleştirileri nasıl karşılıyorsun?
Haklı bulduğum yerler var. Evet, evet. Evet. Ya kendimi yere atmayla alakalı şöyle söyleyeyim Candaş abi, ya da sürekli offside'e düşmem. Bunun ikisini birleştirip sana cevap vermek istiyorum. 16 yaşında oynamaya başladım profesyonel olarak. Şu an 36, Allah izin verirse 15 Temmuz'da 37 olacağım. Yaklaşık 21 sene olacak. Şimdi bana 10 sene önce sorulan soruyu şimdi sen bana tekrar soruyorsun. Ya bu birazcık bana sanki vicdansızlık gibi geliyor. Neden diyeceksin? Ben önemli başarılar yakalamışım, önemli goller atmışım, önemli kupalar kaldırmışım. Bana belki burada bununla alakalı konuşmak varken mesela, kesinlikle sana bir şey söylemiyorum. Belki de Twitter'dan ya da vesaire bir yerden geliyor. Bana hala bu soru soruluyor. Ben bugün bu sorunun bana sorulmasını biraz bana haksızlık, biraz vicdansızlık olarak düşünüyorum. Ben offside'e her maç giriyorum. En az 2 tane.
Bu soru ama senin kariyerinin şimdiki dönemine ya da o Beşiktaş dönemine sorulmuyor. Genç Burak Yılmaz'ın.
Haklısın. Ama ben 33 tane gol atıp gol kralı olup rekor kırdığım Trabzonspor'da abi maç 3-0 bitmiş, 3 tane atmışım, değil mi? Açıyorum. Bunu bakın burada nasıl offside'e girmiş. Bak 5 tane atacaktı aslında. Bak bunu nasıl kaçırıyor. Aha aslında burada vursaydı gol alabilir ama düşmeyi düşünmüş. Abi ben 3 tane atmışım, maç 3-0 bitmiş. <laughs> Şimdi yani bunun iki türlüsü var. İyi göz var, kötü göz var. İyi bakarsan iyi görürsün. Kötü bakarsan kötü görürsün. Ama ben sana kötü göz bakarken benim yanlışlarımı söylemeyeceksin anlamında söylemiyorum bunu. Abi ben kimi görsem şimdi abi penaltıyı nasıl kaçırdın diyor mesela. Kimi görsem Portekiz maçında abi penaltıyı nasıl kaçırdın, penaltıyı kaçırdın. Ya ben ister miyim penaltıyı kaçırmayı? Yani abi canı ama canı sağ olsun diyenler de var. Genelde Fransa'da oldu bu canı sağ olsun diyenler ama tabii ki bu işin şakası. Orada da çok üzülmüştüm. Yani şunu söylemek istiyorum. Offside'e de girdiğim dönemler var. Kendimi yere attığım dönemlerde de var. Kesinlikle. Ama ben bunları gördüm. Geç de olsa bunların yanlış olduğunu fark ettim. Ve artık bunları değiştirdim. Yani bunu artık konuşmanın, aa Burak Yılmaz programı çıkıyor. Hadi offside'ı sor, hadi penaltıyı sor. Ben bunları birazcık bana haksızlık olduğunu düşünüyorum Candaş abi.
Burak, Fransa kariyerin müthiş bir kariyer.
Evet abi.
Yani Paris Saint-Germain gibi bir rakip var.
Evet.
Dünyanın en büyük futbolcuları var.
Evet.
Ve inanılmaz bütçelerle oynayan bir takım var.
Hı.
Ve o Fransa Ligi'nde Burak Yılmaz'ın takımı şampiyon oldu.
Evet.
Bir o sezonu anlatsana önce. Şimdi biraz önce seni anons ederken L'Equipe Fransa'nın çok önemli gazetelerinden bir tanesi.
Evet. Hı hı.
Guardian hakeza öyle.
Hı hı.
Bunların seninle ilgili yazdıkları bu haberlerin arkasında senin esasen Fransa kariyerin var.
Evet abi.
Ve Fransa Ligi, bilmiyorum katılıyor musun?
Bence yani Premier Lig ayarında sert bir lig.
%100 katılıyorum abi.
Yani hani belki Premier Lig tam o kadar diyemeyiz ama ondan hemen sonra şeyi saymak lazım.
Yok. Premier Lig'den sonra evet. Belki İtalya ile beraber %100.
Fransa Ligi'ni saymak lazım.
Evet.
Şimdi orada ne oldu, nasıl oldu ve sen 35 yaşında müthiş bir kariyer. Kaç?
Evet.
18 gol mü?
18 tane attım abi. Yani ben buraya Beşiktaş'ta oynarken sevgili Luis Campos buraya geldi. Luis Campos dünya şu anda da muhtemelen Paris Saint-Germain'in ya da Real Madrid'in sportif direktörü olacak. Dünyanın en büyük sportif direktörlerinden bir tanesi. Menajerim sevgili Ogan Tarhan'la Ali Egesel bana böyle bir teklif olduğunu ve Luis Campos'un burada olduğunu söylediler. Ben de Luis Campos'un ismini duyunca biraz heyecanlandım. Çünkü çok değerli bir adam yani dünyada. Gittim. Kesinlikle gitme gibi bir düşüncem yoktu Beşiktaş'ta. Zaten gelene kadar affedersin anamı ağlamış. <laughs> Bir daha asla gitmem diye.
<laughs> Gider miyim ben bir daha diye. Sergen Hoca bu arada değil mi?
Evet, Sergen Yalçın Hoca. Kesinlikle gitmeyeceğimi söyledim ama saygıdan dolayı görüştük. Yemek yedik ve bir hafta burada kaldı. Bir hafta sonunda beni şampiyon olacağımıza ikna etti. Yani çok iyi bir takım olduğunu, beraber maçları izledik, projesini anlattı, hocamızı anlattı, başkanı, her şeyi anlattı. Evimden arabama kadar her şeyimi anlattı ve bana şampiyon olacağımızı, şampiyonluğun da en büyük mimarının benim olacağımı söyledi. Ama tabii ki ben Paris Saint-Germain'in önünde bunun bir ilk 2-3 gün hayal olduğunu, inanmadığımı söylediğim zaman o da dünyanın en büyük sportif direktörü buna beni inandırdı ve oraya gittik. Ve adam haklı çıktı.
Evet.
Çok büyük işler yaptık hep beraber. Ben de bu işin en büyük parçalarından bir tanesi oldum. Çok saygı duyduğum bir hocamız vardı. Çok değerli takım arkadaşlarım vardı. Eşim, teşekkür ediyorum burada sizin huzurunuzda. Bana çok destek oldu.
Buradan çok selam gönderiyoruz.
Çok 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 yani.
Kızlar da seyrediyor mu? Uyumuşlar mıdır?
Kızım biraz hasta ama izliyor olabilir.
Evet, biraz hastalanmış galiba.
Evet. Yani o bana çok destek oldu. O da beni inandırdı. Sonra bir baktım eşim maçları %100 izlemeye başladı. Bir sakatlığım oldu küçük. Orada çok hayal kırıklığına uğradım ama her şeyde bir hayır vardır. Sonra milli takıma geldim. Hollanda'ya hat-trick yaptım ve ondan sonrasında bütün maçlarda yani en önemli pay sahiplerinden bir tanesiydim. Bütün Fransa'ya teşekkür ediyorum. Bütün Lille'e teşekkür ediyorum. Beni ve ailemi çok sahiplendiler. Çok saygı duydular.
Hala da öyle. Ben şimdi yazılıp taraftar forumlarında yazılıp çizilenlere bakıyorum.
Hala böyle. Yani evime geldiler.
Hala Burak Yılmaz yani konuşuluyor şey.
Yani abi son maç zaten çok ağladık.
O veda ne güzel bir vedaydı.
Çok ağladık. 40 bin kişi ağladı. Yani ister yani inşallah biz de burada yabancılara bunu yapıyoruz. Biz de yabancıları güzel uğurluyoruz, saygı duyuyoruz. Onlar da beni çok güzel uğurladılar. Ama biz Türklerimize de yapalım, Arda'ya da yapalım, Emre abiye de yapalım, Selçuk'a da yapalım, Burak'a da yapalım. Bu yani kendi evlatlarımıza da yapalım çok isterdim. Caner'e ya da Gökhan Gönül'e. Yani burada şu anda benim Jenerasyonumu sayıyorum çünkü onlar bırakma şeyine geldiler. Çok mutluyum böyle bir kariyer yaşadığım için. Ama bana soruyorsan Lille şampiyonluğumu kalsaydım Beşiktaş'ta mı şampiyon olmak isterdin diye hiç düşünmeden Beşiktaş'ta derdim.
Öyle mi?
Ama kısmet değilmiş.
Ama bu da müthiş bir şey.
Kaderimde şampiyonluk varmış.
Yani Fransa Ligi'nde o Paris Saint-Germain'in karşısında şampiyon olmak müthiş bir şey. Ben de tabii ki hep Beşiktaş'ta şampiyonluk isterim. Yani o da ayrı da ama bunu da görmezden gelmemek lazım.
Evet.